Merhaba, Akıllı Evim'e hoş geldiniz. Akıllı Evim YouTube kanalımızda evinizi teknolojiyle buluşturmanın en pratik yollarını keşfedecek ve ev otomasyon sistemlerinin tüm inceliklerine hakim olacaksınız. Hayatınızı kolaylaştıracak ipuçları, detaylı incelemeler ve yepyeni teknolojilerle her gün daha akıllı bir ev inşa etmeye hazır olun. Alexa ile Philips televizyon kontrolü, televizyon izleme deneyiminizi daha akıllı ve pratik hale getirir. İlk olarak televizyonunuzun Philips Home Connect veya uyumlu bir akıllı cihaz üzerinden Wi-Fi ağına bağlanması gereklidir. Bu bağlantı televizyonu uzaktan kontrol edebilmenizi sağlar ve Alexa ile entegrasyon için temel oluşturur. Sonrasında Amazon Alexa uygulamasını indirip bir Alexa hesabı oluşturmalısınız. Alexa uygulamasında Skills and Games bölümüne gidip Philips Home Connect yeteneğini bulup etkinleştirmeniz gerekmektedir. Philips hesabınıza giriş yaptıktan sonra Alexa televizyonunuzu tanıyacaktır ve sesli komutlarla kontrol etmeye başlayabilirsiniz. Alexa'ya verebileceğiniz komutlar arasında Alexa televizyonu aç, Alexa kanal değiştir veya Alexa sesi yükselt gibi seçenekler bulunur. Televizyonu kapatmak içinse Alexa televizyonu kapat diyebilirsiniz. Ayrıca Alexa ile favori uygulamalarınızı açabilir, program rehberine göz atabilir veya sesle kumanda etmek istediğiniz tüm televizyon işlevlerine kolayca erişebilirsiniz. Alexa ile Philips televizyon kontrolü, eller serbest bir şekilde televizyon keyfi sürmenize olanak tanır. Özellikle günlük kullanımda büyük kolaylık sağlayarak televizyonunuzu daha rahat ve pratik bir şekilde yönetebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz yorumlara hangi cihazın nasıl kontrol edileceğini görmek istediğinizi yazın. Hızlıca o cihaza özel yeni bir video çekip paylaşacağız. Benzer içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Hem destek olmuş olursunuz, hem de yeni videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi sabırsızlıkla bekliyoruz.